Bakıldığında işte bu Adana denilen bir Adana için göreve talibim. İmardan ulaşıma ve çevre konularına master planlarıyla gelecek planlaması yaparak bir disiplin içerisinde çözüm arayan ve bu ölçekte Adana'nın sadece kendi görev süresi olan beş yıllık süre içerisinde değil, gelecek zamanlardaki çözüm önerilerini üreten ve Adana'nın hedefini ortaya koyan, bu hedef çerçevesinde rotası olan bir Adana'nın belediye başkanlığına talibim. Huzurlu, sağlıklı ve mutlu insanların güven içinde yaşadığı bir büyük şehir oluşturmak için göreve talibim. Değerli hemşehrilerim, şunu çok açık ve net ifade ediyorum ki, üç dönem seçilmiş halkta de yapmış olduğumuz kamuoyu çalışmalarında yaklaşık yüzde kırk iki civarında bir halk desteğini kararsızlar hariç arkamda gördüğümü hissediyorum ve biliyorum. Bunu kamuoyu anketlerinde görüyorum. Ama ama ben sadece beni seçen çoğunluğun belediye başkanı olmaktan öte iddiası olan bir belediye başkanı adayıyım. İnşallah bunu öncelikle salt çoğunluk olan yüzde elli bire ama onun ötesinde yüzde seksenlere doksanlara bu desteği taşımak, ama oy versin vermesin tüm Adana'nın desteğini alan bir belediye başkanı olmak istiyorum. Evet.